Bir insana kimse kendinden daha fazla fayda sağlayamaz. Eğer kendi kendine bir şekilde ilerleyemiyorsan, kendini motive edemiyorsan, kerameti, desteği, yardımı başkasından bekliyorsan, onlara bağlı bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyorsan zaten en büyük yanılgı içerisindesin. Herkes kendi ekmeğinin, kendi derdinin peşinde arkadaşlar. Bir yere kadar insanlar bize destek olabilir. Bakın anamız babamız dahi olsa bu böyle. Bir yere kadar yardımcı olabilirler. Sürekli başkalarını bekleyerek bir yerden bir el gelecek, biri bize destek olacak, hayatımızı değiştirecek, o sihirli, tılsımlı işte değnekle dokunacak ve tüm dünyamız değişecek beklentisi var ya, o çok yanlış bir beklenti. Sinanoğlu'nun çok güzel bir şeyi var. Videosunda şeyi söylüyor. Hakkari'de bale gösterisi yapmak bizde kültür sayılıyor. Ya da modada köpek gezdirmek çağdaşlık sayılıyor gibi. Ve bizde diyor böyle aydın görünümlü, kendi benliğinden, kendi özünden, vatanından tiksinen, onu hor gören çakma aydın kesimi yetiştirilmiştir. Sonra diyor ki bu sadece Türkiye değil diyor. Tüm sömürge ülkelerde bu yapılır ve bu aydın grubu da insanlara şey diye gösterilir. Bak doğrusu budur, modernlik budur gibi. Burada da hani benzer şekilde aslında bir şekilde çalışıp bir şey üretmeye çalışan insanları doğru motive etmek yerine sürekli diğer tarafı böyle körükleyen, diğer tarafta onları sömürmeye çalışan bir kitle var yani böyle.